Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunan basını, Türkiye'nin BRICS üyeliğinin, ülkenin Doğu ile Batı arasında bir orta güç olarak rolünü güçlendireceğine dair görüşler paylaştı. Analizde, Ankara'nın BRICS ittifakındaki olası üyeliğine karşı çıkmanın stratejik riskler barındırabileceği vurgulandı. Türkiye'nin BRICS'e yönelik başvurusunun alternatif eylem yolları izleme kararlılığını yansıttığı belirtiliyor. Eğer başvuru olumlu ilerlerse, Türkiye, hem NATO üyesi hem de A B adayı olan ilk BRICS üyesi olacak. Yazıda ayrıca BRICS'in, G yirmi ve Avrupa Birliği'ne karşı bir denge unsuru olarak görüldüğü ifade ediliyor. Türkiye'nin BRICS'e katılım niyeti, Ankara, Moskova ve Pekin arasındaki büyüyen ekonomik işbirliğini yansıtıyor. Bu entegrasyon süreci, Türkiye'nin stratejik esnekliğini artırabilir ve Doğu ile Batı arasında bir orta güç olarak rolünü pekiştirebilir. Ayrıca, Türkiye'nin BRICS'e başvurusu dışında, Şanghay İşbirliği Örgütü ile de yakınlaşma arayışında olduğu belirtiliyor. Çoğu NATO ve A B üyesi ülkenin Türkiye'nin bu girişiminden rahatsız olacağı ifade edilse de, Ankara'nın bu adımına açıkça karşı çıkmayabilecekleri kaydediliyor. Sonuç olarak, Türkiye gibi orta güçlerin, uluslararası ilişkilerde stratejik kaldıraçlara sahip olduğu ve bu esnekliği kullanma kabiliyetine dikkat çekiliyor.